Ey iman edenler diyor Cenab-ı Allah, kendi aranızda gizli konuşmalarda bulunacağınız zaman bundan böyle günah, düşmanlık ve peygambere isyanı fısıldaşıp konuşmayın. Demek ki münafıklar ne yapıyorlar konuştuklarında? Günahı konuşuyorlar, düşmanlığı konuşuyorlar. Peygambere tabi Müslümanlara düşmanlığı ve peygambere isyanı. Peygambere itaat etmemelerini, isyan etmelerini, dağılmalarını, saygı duymamalarını söylüyorlar münafıklar.
İnşallah hocam.
İyiliği ve takvayı konuşun ve huzurunda toplanacağınız Allah'tan sakının. Şüphesiz gizli toplantıların, fısıldaşmaların, kulis yani gizli konuşmaların iman edenleri üzüntüye düşürmek için ancak şeytan ürünü olan işlerdendir. Oysa Allah'ın izni olmaksızın o onlara hiçbir şeyle zarar verecek değildir. Şu halde müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Yani münafıkların böyle bir gücü yoktur diyor Allah. Bu gücü yaratan Allah'tır. Müslüman da tabii bu öyle bir durumda üzüntüye düşmez. Yani ondan rahatsız olmayacak inşallah.
İnşallah.
Münafıklar kendi aralarında öyle, o tarz planlar kurarlar.